Senden aldım. Hazır mıyız?
Bir dakika beklersin söyle.
Hazır.
Evet, ne güzel iş ya.
Efendim hemen merhabalar diyelim. Nasılsınız?
Allah enerjiye bak. Ne haber?
<laughs> Çok iyiyim.
Selamlar.
Siz nasılsınız efendim?
İyiyim iyiyim. Yorgundum ama enerjinle biraz yükseldim.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Efendim hemen şunu sormak istiyorum.
<laughs> Biz de öyle oluyoruz işte.
Yorgundum dediniz. Hemen setlerden dolayı yorgunluğunuz var. Biliyoruz bunu.
Bugün setteydim işte.
Hı hı.
Bir havada garip ya. O yüzden biraz yoruldum bugün.
Evet. Nasıl gidiyor efendim? Sandık Kokusu çok konuşuluyor özellikle.
Çok güzel. Çok güzel, çok konuşuluyor. Zaten oturmuş bir ekip vardı ya orada biliyorsunuz. Ondan sonra bu sene daha da bir enerji arttı bence geçen seneye takiple. Ya biz çalışırken gerçekten klişe muhabbet de çok mutluyuz ya.
Hı hı.
Yani 10 yıl, 15 yıl gitse çalışırım herhalde bu şekilde.
Oturdu dediniz ama efendim sizin karakterinizde çok konuşulmaya başlandı. Özellikle genç kızların hala sevgilisisiniz. Neler söyleyeceksiniz bu konu için?
Hala derken bir laf çaktı.
Her zaman öylesiniz. Ben cümleyi toparlamak için bir hala dedim ama.
<laughs> Eyvallah. Yani beğenildi. Karakter tek başına bir şey değil. Oynayanla bitmiyor. Onu giydiren, onu yazan, onu çekenle hepsi bir araya geldi. Böyle olunca da çok şanslı hissediyorsun zaten. Geliyor bir şey diyorsun. Onun geldiği başından belliydi. Çok şükür ben onun meyvesini yiyorum ben de yani.
Hala dedim, hemen toparlıyorum. Tekrardan şöyle bir soruyla geleceğim size karşılık olarak efendim.
Buyurun.
Bu sevgililik konusunda bitmesinden korkuyor musunuz diyelim o zaman? Genç kızların.
Hangi, neyi? Ha, ya o biter yenisi gelir ya. O <laughs> şey yapar yani hani biz sonrasının sevgilisi olur. Sonra herkesin sevgilisi olursak of. Yemeğe gelmez.
Bugün de özel bir gün. Sakiler ve Kenan Doğulu efendim. Sizin için de özel birileri.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz?
Kesinlikle öyle. İkisini de ayrı ayrı çok seviyorum. Onların birleşmesi şu an benim için mucize gibi. Bir de fırsat buldum, gelebildim. Ona da çok mutluyum. O yüzden bir an evvel gireyim.
Size de bir albüm çıkar mı? Veya bir single çıkar mı? <laughs> Kenan Doğulu hazır. Hazır Kenan Doğulu arkadaşınızken dedi.
Çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz. Aman çıkmasın sizin iyiliğiniz için.
Abi dizi karakterle benzer noktaların var mı?
Kötü mü?
Örtüşen noktalar var mı? Şöyle bir baktığın zaman çok benziyor dediğim bir şey.
Ne zenginim, <laughs> ne holdingim var. Hiçbir benzer tarafım yok.
Bu sosyal medya ilgisinden ben de birazcık bahsedeceğim. Zaman zaman sıkıldığın oluyor mu abi bundan?
Hiç, hiç sıkılmıyorum. İlgiden sıkılan adam ya yapmasın bu işi, ne yapayım?
İlginç mesajlar alıyor musun? DM kutuna ilginç mesajlar düşüyor mu hiç?
Onları çok okumuyorum be kardeşim. Vallahi inanmayacaksın ama.
Alev atan oluyor mu Engin abi?
<laughs> Şeylerin fotoğraflarının altında vardır onlar.
Değil mi? <laughs> Aynen öyle.
Bakarsın. Sen bakıyorsun onlara. <laughs>
Son dönemlerin konuşulan konusu da efendim oyuncuların ücretleri. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz? Özellikle 3 milyon, 5 milyonlar havada uçuşuyor deniyor ama.
Bilmediğim konuyla ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim. İnan ki bilmiyorum. Yani ben en yakın arkadaşımın ne kadar kazandığını da bilmem.
Biz söylemeyiz birbirimize, saklamaktan değil, hani ilgilendirmez birbirimizi. Arz talep meselesidir ya. Yani o kadar kazanıyor demek ki o kadar verebiliyorlar.
Engin Bey, siz hiç 3 milyon kazandınız mı bölüm başı?
Toplamda mı?
Yok, bölüm başı.
<laughs> Hayatım boyunca mı?
<laughs> Bölüm başı ya.
<laughs> Yok, kazanmadım kardeşim.
3 milyon kazanacak bir işte olsanız gerçekten sizin için enteresan duygular olur mu? Yani 3 milyon bölüm başı, ekonomik şartlar. Şöyle bir düşünelim. Allah bereket versin mi dersiniz yoksa?
Kesinlikle Allah bereket.
Ne diyeceğim başka? <laughs> Başka ne denir ki ona? Abiler öpüyorum çok.
Allah bereket versin o zaman. <laughs> Sağ olun.
Allah hepimize inşallah. Çok sağ olun.
Bir detay alsaydık.